Evham, hakikatte olmayan bir şeyi var gibi hayal edip ondan endişelenmektir. Küçük bir ihtimalden koca bir korku çıkarmaktır. Evham, vehim kelimesinin çoğulu olup vehimler demektir. Vehim ise gerçekte vücudu olmayan fakat akla ihtimal gelen kuruntu ve zanlardır. Vesvese ise kelime olarak gizli ses, fısıltı demektir. Kalpte tekrar eden kelimesiz ve manevî bir telkindir. Melekler ilhamlarını kalbe nasıl kelimesiz bırakıyorsa, şeytan da vesvesesini öyle atar. Daha sonra bu mana akla intikal eder, kelimeye ve düşünceye dönüşür. Bu yönüyle vesvese, vehimle akraba görünse de ondan farklıdır. Şeytanın vesvesesi bir hakikat taşımayıp hayalidir. Kur'ân'ın beyanıyla şeytanın hilesi pek zayıftır. Bu zayıf telkin, asıl hükmü olmayan bir fısıltıdır. Vesvese özellikle musibete gereğinden fazla ehemmiyet verenlerde, musibeti büyütenlerde ve onun mahiyetini bilmeyenlerde daha fazla görülür. 21. sözün ikinci makamı bu noktada okunabilir.